Yeniden merhaba. Bugünkü analiz konuğum Türkiye'nin süperstarı sevgili AJDA PEKKAN. Bakalım AJDA PEKKAN için numaralar neler söylemiş. AJDA PEKKAN'ın ifade sayısı 7. 7 gerçekleri aramakla ilgilidir. 7 olan insanlar maceracıdır. Gerçekleri arar, gerçeklere ulaşmaya çalışır. Rakipsiz bir el ve göz koordinasyonları vardır. Bu da onların yaptığı işlerde başarılı olmasını sağlar. Onun dışında sağ ve sol beynini aynı anda kullanabilir. O yüzden çok pratik insanlardır ve her konuyu çabucak çözebilirler. Kendilerini gösteremediği dönemde, kendini göstermediği zamanlarda ise içe kapanık bir ruh haline bölünebilirler. Sevgili Ajda Pekkan'ın ruh güdüsü ise 5. Ruh güdüsü 5 maceracı bir ruhtur. Sürekli yenilik arar, macera arar, hayatta yenilik yapmaktan kaçınmaz. Çok cesurlardır bu konuda. O yüzden kendilerini bu şekilde ifade etme noktasında hiçbir sıkıntı yaşamazlar. Bu maceracı ve yeniliklere açık yapısı onun etrafında çok kolay arkadaşlık edinmesine, insanlarla iletişim kurmasını sağlar. Fakat arkadaşlıklarda şöyle bir sıkıntı yaşayabilir. Arkadaşlık ilişkilerinde ilk kıvılcım yandığında arkadaşlığını sürdürür ama olası ters bir durumda ve bu ilk kıvılcımın heyecanı söndüğünde o arkadaşlık ilişkisi onun için bir yük haline gelir ve ondan kurtulmaya çalışır. O yüzden bu maceracı yapısı bazen onu hem ikili ilişkilerinde hem de özel hayatında insanlarla bağ kurma, bağlı kalma noktasında zorlayabilir. Bakalım yaşam yolu neler söylemiş? Yaşam yolu 7. 7 olan insanlar bilgiyi ararlar. Bilgiye ulaşmaya çalışırlar ve bu bilgiye ulaşmak için de çok çaba sarf ederler. Çok hızlı çalışırlar. Bu çalışma bazen hayatında diğer şeyleri aksatmasına, engellemesine ya da vazgeçmesine sebebiyet verebilir. Bir yola girdiğinde o yolda en iyi olmak için tüm bilgiye ulaşmaya, tüm bilgiyi elde etmeye, tüm bilgiyi analiz etmeye çabalar. Bu da hayatındaki biraz önce bahsettiğim gibi bazı şeylerden vazgeçmesine, bazı şeyleri hayatında bir kenara koymasına sebebiyet verir. Bakalım sevgili süperstarımız AJDA PEKKAN'ın kimlik ismi dışında şu anda sahnede kullandığı hepimizin bildiği AJDA PEKKAN değişmiş ismi bize neler söylüyor? Değişmiş ismi 11. 11 yol göstericidir. 11 yol açar, liderdir, rehberdir. Zaten sevgili süperstarımızın böyle olduğu yıllardır belli. AJDA PEKKAN saçı, AJDA PEKKAN kıyafeti, AJDA PEKKAN ayakkabısı, AJDA PEKKAN tarzı, AJDA PEKKAN müziği gibi zaten Türk pop müziğinde ve özellikle Türkiye'deki kadınlar için rol model olmuş ikon bir isim. Bu da onun değişen ismi 11 olmasının çok net göstergesi. Bir sonraki konuğumda tekrar birlikte olmak üzere. Numaralarla kalın, hoşça kalın.